AK Partili Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan'ın Nazilli'de ilk durağı AK Parti İlçe Başkanlığı oldu. Özcan daha sonra Nazilli Belediyesi'nde vatandaşlar tarafından coşkuyla karşılandı. Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan'ı karşılama törenine AK Parti Aydın Milletvekilleri Mustafa Savaş, Rıza Posacı, Bekir Kuvveterim ve Metin Yavuz, Buharkent Belediye Başkanı Mehmet Erol, Koçarlı Belediye Başkanı Nedim Kaplan, Kuyucak Belediye Başkanı Metin Ertürk, AK Parti Merkez Yürütme Kurulu üyesi Seda Sarıbaş, AK Parti Aydın İl Başkanı Ömer Özmen, AK Parti İlçe Başkanı Mustafa Abak ve Eşin Grup Yönetim Kurulu Başkanı Rıdvan Eşin, belediye meclis üyeleri, sivil toplum kuruluş temsilcileri ve partililer katıldı.
Mustafa Savaş Bey aramızda, hoş geldiniz. Aydın milletvekillerimizden
Belediye önünde açıklamalarda bulunan Özcan şunları söyledi.
Ülkemizin dört bir tarafı dört bir düşmanla çevrildi. Bu zorlu günlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın güzel bir çağrısı oldu. Milli birlik, milli birlik ve beraberlik adına bu çağrıya cevapsız kalmak doğru olmazdı. İnşallah hep birlikte Nazilli burada görüyorum ki Cumhurbaşkanımızın çağrısına hep birlikte evet diyoruz bizim dediğimiz gibi. Beni yalnız bırakmadınız. Teşekkürler Nazilli. Aylardır şehrimize rahmet yağmıyordu. Rabbime şükürler olsun. Yağmurunu, rahmetini indiriyor şu anda. İnşallah bu birlik beraberlikleri sayın vekillerimle, sayın bakanlarımızla, sayın Cumhurbaşkanımızın himayesinde Nazilli'mize hizmet yağmuru olarak da dönüşecektir. Bunun sözünü hep birlikte buradan veriyoruz. İnşallah hep birlikte Nazilli'miz daha iyi olacak, daha güzel olacak. Nazilli'miz hak ettiği yere tekrar kavuşacak. O zorlu günleri, sıkıntılı günleri hep birlikte aşacağız. İnşallah yasal düzenlemeler dahil bütün idari düzenlemeler, devletimizin bütün kurumlarıyla birlikte Nazilli'mizde, sayın vekillerimizin de, teşkilatımızın da, ilçe başkanlarımızın da katkılarıyla hep birlikte güzel eserler oluşturacağız. Nazilli o özlediği hizmetleri hep birlikte alacak sayın hemşehrilerim.
Sizi burada birlik beraberlikler içerisinde görmek beni çok mutlu etti. Bu kalabalık beni gerçekten heyecanlandırdı. Sayın Cumhurbaşkanımızın rozeti taktığı andaki heyecanı tekrar yaşıyorum. İnşallah o hizmet heyecanı sonsuza dek sürecek. Nazilli'ye hizmet hep birlikte gerçekleştireceğiz. Bu zorlu süreçte Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Bakanımız Mehmet Özhaseki Beyefendi'ye, Sayın Vekilimiz Metin Yavuz Beyefendi'ye çok çok teşekkür ediyorum. Bizi hasreten kucaklayan Sayın Vekillerimiz Mustafa Savaş Beyefendi'ye, Rıza Posacı Beyefendi'ye, Bekir Kuvveterim'e, ilçe başkanlarıma, il başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. Hiçbir, hiçbir şekilde yabancılık çektirmediğiniz için bu kutlu ailede sanki dünden beri buradaymışız gibi bizi kucakladığınız için ve yanımızda olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Özcan, belediye binası önünde yaptığı konuşmanın ardından toplantı salonunda basın mensuplarının sorularını cevapladı.